Cepheden cepheye koşan, yorgun, yoksul bir millet. Her türlü imkansızlık içinde toprağını savunmak, hürriyetini kazanmak uğruna verdiği varoluş mücadelesi. Tarihe altın harflerle kazınmış bir destanın başlangıcı bir bakıma. Kayseri'den sesleniyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın bu kahraman şehri, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin ateşiyle yoğrulmuş, her bir karış toprağı, her bir sokağı, her bir kahramanıyla tarihe altın harflerle yazılmış Kayseri'mizden sesleniyoruz. Türk milletinin birlik ve beraberliğini simgeleyen bir şehir olan Kayseri'den tüm dünyaya sesleniyoruz. Kayseri sadece bir şehir değil, bir mücadelenin simgesi, bir milletin direncinin simgesi, güvenli bir liman, huzur şehri. Kurtuluşun, bağımsızlığın ve cumhuriyetin tohumlarının atıldığı kadim şehirlerden birisi. Şehrimizin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesindeki destanını bir kez daha hatırlıyor, aynı kararlılıkla ilerlemeye olan inancımızı yineliyoruz. Değerli hemşehrilerim, bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 105 yıl önce Kayserimize yaptığı tarihi ziyaretin yıl dönümündeyiz. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da yakılan Kurtuluş Ateşi Anadolu'nun her köşesinde olduğu gibi Kayserimize yakıcı bir sevda haline gelmiş. Heyeti Temsiliye Reisi Mustafa Kemal Paşa, Çifte Kümbetler diye bildiğimiz Kayserimizin girişindeki bölgede otomobilinden inerek orada karşılanıp Türk bayraklarıyla süslenmiş cadde ve sokaklarla 7'den 70'e toplanan Kayseri hemşehrilerimizin sevgisiyle ve coşkusuyla karşılanmıştır. Kayseri halkı o soğuk kış gününe rağmen Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını coşku içerisinde karşılarken tarihimizin o kritik anında devletine olan sadakatiyle bir kez daha onurlandırmıştır. 7'den 70'e her yaştan Kayserili Mustafa Kemal Paşa'ya olan sevgisini göstermiş, onun şahsında bağımsızlığa, cumhuriyetimize sahip çıkacağının adeta bir bakıma temellerini atmıştır. Ülkesinin kaderine sahip çıkma kararlılığını ortaya koymuştur. İmamzade Raşit Bey'in evine yerleşip geceyi burada geçiren Mustafa Kemal Paşa, ertesi gün Kayseri Belediye'mizi ziyaret etmiş, Raşid Efendi Kütüphanesi'nde ilim adamlarıyla, din adamlarıyla, esnaf ve tüccarlarla bir araya gelmiştir. Bu toplantıda Kayseriler vatanın kurtuluşu için varını yoğunu takdim ederek desteklerini sunmuşlardır. Hatırlanacağı üzere Develimizin Bakırdağ ya da Fıraktın bölgesine kadar Fransızlar sınırlarımıza gelmiş ve adeta ülkemizi ve özelde de şehrimizi işgal etme hevesiyle orada imha edilmiş ve yok edilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün deyimiyle Fırat'ın düşerse develi düşer, develi düşerse Kayseri düşer diyerek adeta işin önemini ve bir bakıma da vahametini hatırlatmış ve milletin toplu duruşuyla orada düşmanlar geri püskürtülmüştür. Atatürk 21 Aralık 1919 sabahı Kayseri'den ayrılmadan önce Kayserilere bir beyanname sunarken bu beyanname Kayserilerin bir bakıma tarih boyunca gururla taşıyacakları önemli bir belge olmuş ve adeta bizim için de bir ışık olmuştur. Kayseri, Türk İstiklal Harbi'nin zaferiyle birlikte hızlı bir kalkınma sürecine girmiş. Bu süreç günümüzde de devam etmektedir. Özellikle Sakarya Meydan Muharebesi'nde Taş Mektep diye bilinen, biraz sonra ziyaret edeceğimiz ve Milli Mücadele Müzesi olarak düzenlenen yerde Kayseri Lisesi'nin 63 öğrencisinin şehit düşmesi şehrin bir bakıma her yaş grubunda vatanseverliğini ve fedakarlığını simgelemektedir. Atatürk Kayseri'deki ziyaretlerini şehirdeki tarihi ve kültürel mirası da takdir ederek lisemizi, tayyare fabrikamızı daha sonraki ziyaretlerinde tabii Talas ve Hunat Medresesi gibi önemli tarihi yerleri gezmiş ve Atatürk coşkuyla her yerde karşılanmış, büyük bir sevgiyle halkımız bağrına basmıştır. Kayseri'ye yaptığı her ziyaretinde hemşehrilerimizin özverisini ve fedakarlığını her zaman takdir etmiş. O dönemde Kayseriler güneydeki Fransızlar ve Ermenilerle mücadele etmek için Mustafa Kemal Paşa'nın talimatıyla yaptığı o mücadeleyi yine Kayseri'de sadece bir şehir olmanın ötesinde ülkemizin direncini ve birliğini simgeleyen bir yer olarak tanımlanmıştır. Kayseri halkı itibariyle tüm zorluklara rağmen vatan savunmasında verdiği destansı mücadeleyle tüm Türkiye'ye her zaman örnek olmuştur. Her zaman Türkiye'nin ekonomik ve kültürel merkezi olma yolunda örnek bir şehir olmuş, olmaya da inşallah devam edecektir. Kayserimizde her alanda gelişen sanayi, kültür, eğitim ve teknolojiyle bu mirası en iyi şekilde yaşatıyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyet ışığında milletimizin her bir ferdinin daha güçlü, daha aydınlık bir geleceğe doğru ilerlemesi için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Turizmiyle tarihin, ticaretin, sanayinin, tarımın, hayvancılığın, kültürün merkezi olmaya devam ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın örnek göstermeye çalıştığı bu güzel şehir her zaman takdire şayan olmuştur. Cumhuriyetimizin 101. yılını geride bırakırken bir kez daha Kayseri'nin geçmişine, değerlerine sahip çıkarak ülkemizi daha güçlü bir yarına taşımak Gayretlerimizi sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Heyeti Temsiliye Reisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere değerli heyetine huzurlarınızda temsili olarak şehrimize hoş geldiniz diyerek Kayseri'nin her zaman Cumhuriyet'in ve milli mücadelenin güvencesi olacağının sözünü veriyorum. Bu anlamda bu ziyaretin sadece bugün için değil, yarınlarımızda da ışık tutacak milletimizin birleştiği, kenetlendiği bir adım olmasını temenni ediyorum.